Evet arkadaşlar, videoyu onun için yaptım. Kanalıma abone olun. Tek isteğim bu. Sadece çıtır tavuk yedim. Kanalıma abone olun. Like atın, like like. Onun için yaptım. Bir gün size yine video yapacağım. YouTube'da da yapacağım. Daha bir sürü video yapacağım. O video kanalınıza, benim kanalıma abone olun. Bir gün size yapacağım kart oyunları. Bir sürü videolar yapacağım. Siz de kanalıma abone olacaksınız. Ben de para kazanacağım. Ahmet dedem de zaten öyle biliyorsunuz. Bu kadar.